Ha güzel evladım, ne cesaretle bahçeye kadar gelebildin? Ya daha kötü şeyler olsaydı?
Ya.
Hı?
Ne yapayım teyzeciğim? Emel hatır için çiğ tavuk yenir dedi.
Hı.
Ben de tavuk yerine ah, saçmaları yedim.
<laughs> Eh, geçmiş olsun evladım, bu sana iyi bir ders olmuştur.
Oh, oh, oh. Oh.
Bereket versin, tüfek kuru sıkı doluydu. Siz merak etmeyin, dedeyle ben konuşurum, tamam mı? Hı?
Tamam. Sağ ol teyzeciğim, ellerin dert görmesin.
<laughs> Sen de sağ ol evladım, hadi bakalım.
Ah!
Aa, hay Allah, unuttum gördün mü? Hadi beraber gidin bakayım, Emel seni bahçeye götürsün.
Gel sana yardım edeyim, gel.
Vah yavrum vah, ee, aşkın gözü kör olurmuş, gençlik! <laughs>
Ah, ah, ah.
Hadi güle güle evladım, hadi canım.
Tekrar teşekkür ederim teyzeciğim.
Bir şey değil, hadi Emel, hadi götür bakayım.
Allah'a ısmarladık. Ah,
Gel. Yavaş.
ah, ah.
Hı? Hmm.
Ah. Emel bilemezsin, öyle sancıyor ki.
Oo maşallah! Nereden böyle teşrif?
Sana ne?
Bakıyorum eve de girmeye başladın.
Seni alakadar etmez.
Sevgili yeğenimi korumak benim vazifemdir.
Benim korunmaya ihtiyacım yok.
Ne dediğini duydun, hadi çek arabanı.
Gel kız buraya, sen çek arabanı hadi.
Hadi Tarık. Vur! Vur Tarık! Eyvah! Ah! Ah! Vur! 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 Vur Tarık! Gözünün üstüne vur! Yaşa Tarık!
Ah. Allah yarabbim! Necip, bırak bakayım onu! İn bakayım oradan!
Ne oluyor?
Çekil!
Yaşa nineciğim!
Allah seni kahretsin inşallah!
Yapma.
Ha? Puh! Utanmazlar sizi! Aa! Utanmıyorsunuz değil mi kavga etmeye? Seni gözü kör olasıca seni! Hadi yıkıl karşımdan!
Şey ama yenge...
Yengesi mengesi yok, gözüm görmesin seni! Hadi çekil, hadi, hadi! Utanmaz! Bak hala duruyor karşımda, çabuk git hadi! Ah, ahlaksız! Necip, gel! Hadi affettim seni. Öp bakayım elimi. Aman da güzel oğlum! <laughs> Hadi hadi hadi, şımarma! Hadi siz de duruyorsunuz, hadi siz de motora gidin bakayım, hadi! Hadi, hadi! <laughs> Acıdı mı? Bak, bir daha yapmazsın. Hadi kızım durmayın, hadi motora!